Gelin hadi gelin. Kızlar gelin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu ikisini zapt etmek artık imkansız oldu. Yani içeride duruyorlar ama o demirlerden atlıyor ikisi de. Kapının önüne geliyorlar. Boss da sürekli arkadaşlar dışarıda boş geziyor. Çünkü Boss'un soyunda yamulma olduğu için o yüzden Boss'u sürekli dışarıda serbest büyüteceğim. Yani bir de koyunlara falan alıştırmam lazım. Çünkü Boss'un arkadaşlar görevi yani çok adamcıl yetişecek. Buradaki çalışan arkadaşları saldırmayacak ve çiftliğimizi koruyacak. Yani Reyna da da niyetim öyleydi ama Reyna adamcıl değil. Ha inşallah yarın bir gün adamcıl olur ama gerçekten ben yavru büyütmeyi arkadaşlar seviyorum çünkü kendi emeklerinle büyütüyorsun. Yani kendi çabayla, çabanla bir yere geliyor köpek. Yani insanlar da ne kadar emek verdiğini görünce daha da güzel oluyor. Yani ben seviyorum arkadaşlar. Reyna zaten güzel oldu yani. İnşallah daha da güzel olur. Şu anda kendisi gebe arkadaşlar. sekiz aylık köpek şu anda gebe. Yani memekleri falan zaten çıktı. Bakalım kaç tane yavru getirecek ama sanmıyorum bir iki tane en fazla arkadaşlar doğacağı. Yani birden ikiden fazla yavru olmaz diye tahmin ediyorum. Çünkü daha ilk gebeliği, bir de çok küçük arkadaşlar. Yani çiftleştirmemizin sebebi de bizim için yani dişinin de gerçekten önemi var. Çok önemi var. Ama ama arkadaşlar kara yılanı, yani Emin abideki kara yılanı göndereceğimiz için bir an önce dedik Yavrusunu alalım. Onu da Reyna'yla kısmet oldu. Yani şimdi değişik değişik yorum yazan olacak ama durumlar bundan ibaret. Bakın burada yaklaşık bir üç tane arkadaşlar etlik horoz vardı. O horozları kestik. Bakın bunlar da kuluçkaya yatmışlar. Bunların altında yumurta var. Ben de bakıyorum yani. Boşta yumurta varsa alıyorum, mutfağa götürüyorum. İnşallah bunlardan civciv çıkar diye ümit ediyorum. Zor ama İnşallah çıkar. Tavuğumuz da dört, beş, altı, yedi, on, on bir, on iki, on üç tane var arkadaşlar. Yani on ikisi tavuk, bir tanesi horoz. Reyna gerçekten arkadaşlar, yani hareketleri falan, bazı hareketleri dedesi şampiyon Karo'ya çok benziyor. Biz şöyle söyleyeyim size, ilk defa kraliçeyi arkadaşlar farklı bir köpekle eşledik. Yani sürekli hep eşleşmesi aynı soylu oluyordu ve e, doğan enikler ayakları bozuk oluyordu. O yüzden arkadaşlar Reyna'nın annesi kraliçeyi bu sefer Türkiye şampiyonu, yani Türkiye'nin baş köpeği Bozo diye bir köpek varmış. Onun kardeşiyle, yani Aslan'la, Aslan da Kobra'nın kardeşi oluyor. Aslan'la kraliçeyi eşledik ve Reyna doğdu. Yani iyi ki de eşlemişiz. Çünkü Aslan'ın ve Kobra'nın soyu gerçekten arkadaşlar abartılacak şekilde çok kaliteli bir soy. Çünkü ben Kobra'yı kendi beslediğim için söylüyorum. Reyna'yı kendim beslediğim için söylüyorum. Zaten benim favori köpek köpeğim şu anda Reyna'nın babası Aslan. Çok muhteşem bir köpek. Ama bu da arkadaşlar, yani Aslan'ı beslemek istemişimdir gerçekten. Tuvaletini yapıyor şu anda. Bakın arkadaşlar nasıl deşinecek. Şimdi birazdan normalde deşiniyordu ama inşallah deşinir.
Bakın normalde daha uzun değişiniyordu ama yani köpekler tuvaletini yaptıktan sonra arkadaşlar köpeklerin gelip tuvaletine bile bakıyorum. Yani kan var mı ya da ne bileyim daha farklı. Çünkü kurt oluyor. Kız sen benim yanımdan ayrılmıyor musun kız? O yüzden arkadaşlar köpek beslemek artık zahmetli oldu. Çünkü size şundan örnek vereyim. Barınağın bıraktığı sokak köpekler arkadaşlar ölmüyor. Köpeklere iğne bile vurulmuyor. Ama bizim beslediğimiz el bebek, gül bebek büyüttüğümüz köpekler ölüyor. Yani bu bağışıklıkla alakalı bir şey. Yani bilmiyorum, bağışıklıkla da alakalı bir şey değil. Çünkü köpekler çok iyi besleniyor. Yani ben köpekleri güzel beslediğimi düşünüyorum. Ama yine de hastalanıyor. En ufak bir şeyde köpek ölüyor arkadaşlar. Köpek beslemek zahmetli oldu. Yani maddi manevi her yerden arkadaşlar köpek beslemek gerçekten zahmetli artık. Bakın o barınağın bıraktığı köpekler işte böyle geliyor arkadaşlar. Teli buradan söküyorlar işte. Bakın eşmişler yine. Yani yine aynı şekilde orada öyle. Her ne kadar uğraşsak da gelip gelip söküyorlar. Ben anlamadım. Yani barınağın, devletin şu anda köpekleri öldürme yasası bir yönden iyi, bir yönden kötü arkadaşlar. Çünkü yani çiftlik, kendi çiftliğimizin, iş yerimizin ortasında bana burada saldırmışlardı. Yani benim yerimde küçük bir çocuk olsaydı zaten haberlerde falan sürekli görüyorsunuz. Öldürüyorlar arkadaşlar. Sürü halinde gezdikleri için birbirlerinden destek alıyorlar. Öldürüyorlar. Hiçbir insan canı hiçbir şeyden kıymetli değildir arkadaşlar. Buna köpek de dahil, mal mülk de dahil. Tabi mala mülke candan daha çok önem veren insanlar var ama biz onlardan değiliz. Ne oldu kız? Bella gerçekten düzeldi. Tüyü falan bembeyaz oldu Bella'nın. Bella'ya çok güzel bakıyorum arkadaşlar. O tüylerini kuyruğundaki o çıkan yine tüyleri kesmem lazım. Geçen sene yine çiftlikte kesmiştim. Yani arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. O yüzden konuştuğumuz lafları lütfen kimse yanlış anlamasın. Köpek beslemek bir artık zahmet oldu.
Ne bakıyorsun? Hayırdır? Alfa köpeğimiz Kobra. Ne yapıyorsun oğlum? Dur. Hayır, sakın bir şey yapma. O kıracaksın onu bir gün, kıracaksın. Seni böyle tutayım. Ondan sonra gideyim çünkü üzerime atlıyorsun. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Şimdi Bella ile Reyna'ya. Allah düşüyordum vallahi. Bella ile arkadaşlar Reyna'ya böyle gündüzleri bir de akşamleyin çıkarıyorum. Tuvaletlerini yapsınlar diye. Şimdi videoyu burada kapatıyorum. Çünkü Boss'u içeri bıraktım. Orası çok sıcak oluyor. Onu çıkarmam lazım oradan. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki yeni videomuzda. Gel kız buraya. Gel bakalım gel.